İki adım atacak halim yok. Sen merdivenlere Behlül.
İyi geceler herkese.
İyi geceler.
İyi geceler.
Biraz konuşalım.
Evet.
Her şeyi organize ettiğini düşünüyorsun değil mi? Herkesi parmağında oynattığını düşünüyorsun. Ama bu işten zararlı çıkan sen olacaksın.
Konuşma tarzını hiç beğenmedim.
Senin oyuncağın olmayacağım Firdevs Yöreoğlu. Amacına ulaşamayacaksın. Bu söylediklerimi de unutma. İyi geceler. İyi uykular.
Işığı kapatacak mısın?
Aa, tamam canım. İyi geceler.
Yarın sabah çiftlikte uyanmak hoş olacaktı ama sen dönmek istedin.
Evet. Sana orada söyleyemedim ama sırtım yine ağrımaya başladı.
Öyle mi?
Yarın daha da yorulacaktım kalsaydık.
Haklısın. İstersen ağrı kesici jelini süreyim.
Yok, gözüm kapanıyor. Hemen uyuyacağım.
Peki canım. İyi geceler.
İyi geceler.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Şşt! Konuşmamız lazım.
Sen her şeyi Adnan'la konuştun. Bana söyleyecek bir şey kalmadı.
Beni sen mecbur ettin. Annen mecbur etti. Sürekli beni tehdit ediyor. Sürekli! O kadının bu evden derhal gitmesi lazım Bihter. Veya senin ona engel olman lazım.
Ben de buna çalışıyorum.
Ay.
Sana, ra- Sana rağmen.
Bihter. Uyudun mu?
Yattım evet, ne vardı?
Hiç bugünü konuşalım diyecektim.
Behlül'le ne konuştuğunuzu çok merak ediyorum.
Uyuyorum, yarın konuşuruz.
Peki, özür dilerim. İyi geceler.
İyi geceler. Ne oldu? Ha? Acıdın mı ona yoksa?
Yapma.
Adnan onu seviyorum derken böyle olacağını bilmiyor muydun?
Onu sevdiğimi söylemedim.
Ama söz verdin. Yani durumunuz resmileşti artık.
Artık dayanamıyorum.
Bak bana. Bu iş olmayacak. Sana söz veriyorum. Bu iş olmayacak. Ne Nihal ne annem engel olabilecek bize. Biz birbirimize aitiz.
Yapma ne olur.
Söyle. Hadi beni sevdiğini söyle.
Bihter.
Burada kal. Yanımda kal.
Çıldırdım. Bırak.
Bana ait olduğunu ispat et bana.
Yapma. Yapma, burada olmaz.
Daima benim olacağını ispat et hadi.
Bırak.
Defol git o zaman. Defol. Defol git.